Atakum Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu muhteşem bir konserde sanatseverlerle buluştu. Şef Volkan Sağlam yönetiminde Samsun Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nde gerçekleşen konsere vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Sunuculuğunu Mine Aktaş'ın üstlendiği geceye Atakum Belediye Başkan Vekili Hasan İpek, Atakum Belediyesi Başkan Yardımcısı Doktor Yusuf Yalnız, birim müdürleri, Samsun'da faaliyet gösteren çeşitli koroların şefleriyle çok sayıda müziksever katıldı.
Cumhuriyet düşmanlarının korkulu rüyası, usta gazetecimiz Uğur Mumcu'nun katledilişinin otuzuncu aynı zamanda şehit polisimiz Gaffar Okan'ın şehit edilişinin yirmi ikinci yıl dönümü. Her ikisini de rahmetle, özlemle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Belediye Başkanımız Avukat Cemil Deveci'nin e, selamlarını sizlere iletmek istiyorum. Başkan Vekilimiz ifade etti. Rahatsız olduğundan dolayı sizlerin arasında olamadı. Bütün koroda emek veren arkadaşlarım herkese e, şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Emeğinize sağlık, hepinize e, saygılarımı iletiyorum.